Biraz sonra anlatacaklarım bazı bilgilere dayanıyor. Teyit de ettirmem gerekiyor ama iddialar çok ciddi. Yani 2018 yılı sonları, 2019'da daha doğrusu 2019'un başı olarak söyleniyor. Irak'taki bir Türk üssü yakınına bir UFO düşüyor. Yani kaynağı belli olmayan dünya dışı bir alet düşüyor açıkçası. Amerika fark ediyor olayı. Onlar da bu UFO'yu ele geçirmek amacıyla o bölgeye hareket ediyorlar ve saklanan, bu aletin saklandığı mağaranın önünde bir çatışma meydana geliyor. Çok ciddi bir çatışma ama şöyle gelenler resmi askeri elbiseliler değil, siviller. Hangi ülkeye ait olduğu belli olmayan siviller, ancak çok gelişmiş silahlarla geliyorlar. İşte Türk askerleri, orada bulunanlar karşılık veriyor. Çok ciddi çatışmalar yaşanıyor. Şehitlerimiz olduğu söyleniyor ama dediğim gibi bu sadece iddia kısmında kalıyor. Yani bunu devlet dillendirmediği için resmi olarak ben de böyle demek zorundayım. Türkiye'ye gelen bu parçalar ne oluyor? Sonra yapılan araştırmalar, incelemeler sonucu bunun evet dünyada herhangi bir devletin yapabilecek kapasitesinin olmadığı ve materyalin, söz konusu materyalin de dünyadaki hiçbir elemente benzemediği ortaya çıkıyor. Daha sonrası meçhul. Öbür mağaradaki parçanın ne zaman nasıl getirildiği de meçhul. Yani onu da söyleyebilirim. Bütün nakliyat zaten o ilk parçanın nakliyatı uçakla yapılıyor, kargo uçağıyla. İkincisinin nasıl geldiği konusunda çok bir bilgi yok. Şimdi bu çok ciddi bir iddia. Çok ciddi bir iddia ve bir teknolojinin Türkiye'nin eline geçtiğini gösteren çok ciddi bir iddia. Buna bağlı olarak da bazı yeni gelişmeler yaşandığı söyleniyor bu elde edilen bilgiler açısından, harp silahları açısından ve bazı teknolojik konularda bir takım uygulamaların aslında buradan kaynaklandığını anlatan bir takım ne diyeyim şey var, gayri resmi kaynak var. Fakat bunların kanıtlanması lazım. Bunları bence gizli dosyaya kaldırıldığı için çok da kanıtlanacak durumda değil. Ancak Efes 24 tatbikatında, yani geçtiğimiz günlerde yapılan Efes tatbikatında Türkiye'nin yeni silahları görücüye çıktı. Yani süpersonikler, bazı görünmeyen, aslında gözle görülen ama radar sistemleri ya da benzeri sistemlerle görünmeyen bir takım füzeler ve Altay tankı, onu birazdan bahsedeceğim. Çok enteresan silahlar ortaya çıktı. Şimdi tabii ki bir soru işareti hep var. Neler oluyor anlamında. Yani bu gelişme ve ani gelişmelerle ilgili. Altay tankları biliyorsunuz uzun süredir sürüncemede kalmıştı motor lisans hakları yüzünden. O aşılmış görünüyor ve Altay tanklarının yeni bir özelliği ortaya çıktı. Diğer tanklar gibi vurulamıyor. Yani hedef olarak tespit edilemeyen bir özelliğe sahipmiş. Grafenle mi kaplı veya benzeri bir şeyle kaplandığı söyleniyor. Tam bilemiyoruz. Teknik özellikleri açılmadığı için ama bunu rahatlıkla konuşabilirim. Çünkü o şeyde görücüye çıktı. Peki neler oluyor diye bir soru soralım. Yani şimdi bunca şey yaşanmış, dünya dışı bir takım şeyler üssün yanına düşmüş ama Türkiye'de Amerika gibi hiçbir zaman birileri çıkıp işte UFO göründü biz onu düşürdük demiyor. Amerika bunu çok sık yapıyor. Ama Türkiye'de bir sessizlik hakim. 2014-2015'lere kadar ne yazık ki Türkiye'de görünen UFO ve benzeri düşen UFO ve benzeri şeyler, dünya dışı işte cisimler öyle diyelim, bizim yani kendi ülkemizin insanları tarafından bulunduğu halde genelde araştırma inceleme amacıyla Amerika'ya teslim ediliyor. Ondan sonra zaten bir daha da haber alınamıyordu. Sonradan işler değişti tabii. Bambaşka bir tarafa doğru gittiğini düşünüyorum. Peki Türkiye'de böyle bir yer var mı diye çok soru geliyor bana. Evet var. Bir Orta Anadolu'da, Ankara yakınlarındaki bir kentte evet bununla ilgili bir merkez var. Sadece o merkeze yetkili komutan ve yetkili, yani kozmik oda gibi girme yetkisi olanların girdiği ve bu tür araştırmaların yapıldığı çok büyük bir merkez var. Orada toplanmaya başladığını az çok söyleyebilirim. Ha, başka yerler var mıdır? Mutlaka vardır. Yeni yerler oluşturulmuştur. Aselsan veya TÜBİTAK devrede midir? Devrededir. Bir takım araştırmaları yapabilmek için. Çok ilginç gelişmeler oluyor topraklarımızda. Tabii bunun ötesinde şöyle bir durum var. Unutmayalım. Bu tür cisimler düştüğü zaman ki Ege'de çok yaşandı. Balıkesir yakınındaki bir köyü unutmayalım. Bütün köy ayağa kalktı. İşte cisim düşüyor. İçinden bir varlık çıkıyor. Daha sonra telefon ediliyor. Telefon ettikten sonra gelen siyah devasa bir araçtan bahsediliyor. Ki köylülerin ifadeleri duruyor yani internette arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Canlı anlatıyorlar. Ve daha sonra varlık canlı olarak yaralı ama canlı ayakta durabiliyor.
O işte astronot kılıklı diye tarif ediyordu köylüler. Astronot kılıklı insanların indiğini, o varlığı arabaya taşıdıklarını bir sedye ile birlikte ve daha sonra bütün o aletin parçalarının toplanıp köylülere de bir uyarı yapıldığı, siz bunları görmediniz, yaşamadınız, yani konuşmamalısınız anlamında ve daha sonra oraya giden kişilere hiçbir şekilde köylüler açıklama yapmak istemedi. Hatta köye gelmelerini de istemediler. Çünkü ciddi bir uyarı almışlardı. Peki bu uyarıyı yapan hangi birim ya da bunları kim yapıyor? Tabii ki devletin ilgili bir birimidir. Gizli tutulmak isteniyor ama artık bu tür dünya dışı cisimlerle ilgili birçok devlet açıklama yapıyor. Yani en koyu dediğimiz Çin bile zaman zaman bu tür dünya dışı uçan cisimlerden bahsediyor ama Türkiye ne hikmetse hala gizli tutmaya devam ediyor. Fakat bu son gelişme, biraz önce yani olayın başında anlattığım gelişme çok önemli. Çünkü bir çatışma yaşanıyor. Evet, gelenler sivil, asker değil, yani askeri ama Amerikan üssünden dolayı geldikleri. Çünkü öbür türlü bir savaşa neden olacak bir çatışmadan söz ediyoruz. Yani bu savaşa neden olur iki ülke açısından. Orada gayri nizami harp yaşanmış, gayri nizami bir çarpışma yaşanmış. Yani ve dosyalar kapalı tutulmuş. Belli ki bir şekilde kayıtlar kapatılmış. Ama son günlerde tekrar bu cisimlerle ilgili Irak'ta ve Suriye üzerinde ve Güneydoğu'da da bir takım cisim görüntüleri yayınlanmaya başlandı. Genelde bu cisimler ortaya çıktıklarında uçan cisimler o bölgelerde ciddi anlamda bir hareketlenme oluyor. Ama savaş anlamında, ama deprem anlamında bilemiyorum. Neden birdenbire her şey hareketlendi? Tabii Türkiye'nin yakında Irak'ın kuzeyinde yapması muhtemel olan bir harekat var ama yakın zamanda ortaya çıkan 11 Haziran'da yapılması muhtemel olan 163 yerleşkede o terör örgütünün kendisini yasallaştırmak amacıyla bir seçime gittiği ve Türkiye'nin bunu kabul edilemez olarak açıkladığı bir olay var. Bu gelişmelerle birlikte değerlendirirsek belli ki bu bölgelerde sıcak çatışmalarla yüz yüze kalacağız ki özellikle 11 Haziran'da seçim yapıldığı takdirde çok ciddi sorun oluşacak Suriye ile değil, Amerika Birleşik Devletleri ile, çünkü seçimin yapılacağı bölgeler tamamen Amerika'nın korumasında. Zaten daha önce de size bir video yayınlamıştım. Direkt Brett McGurk denen bir yaratıktan bahsetmiştim. Orada bu işleri organize eden ve Trump gelmeden önce bir an önce seçim yapın ve olayı yasal bir prosedüre dökün. Aksi takdirde buradaki Amerikan askerleri geri çekildikten sonra çok zor duruma düşersiniz anlamında ortalığı kışkırtan bir Amerikan ajanından söz etmiştim. Hala da ediyorum. Oralarda fink atıyor. Peki böyle bir seçim yapıldığı takdirde ne olacak? Böyle bir seçim yapıldığı takdirde Milli Güvenlik Kurulu da en son toplantısında açıklandı. Kabul edilemez buluruz dedi. Bunun anlamı o bölgede sıcak bir çatışmanın yaşanacağı. Peki hava sahasını kapatan bir Amerika Birleşik Devletleri onların kontrolünde olduğu için Türkiye ile nasıl yüz yüze gelecek? İşte burada biraz önce sözünü ettiğim teknolojiden söz ediliyor arkadaşlar. Orada da henüz açıklanmayan aslında var yani 200, 300, 400 metre, 400 kilometre menzilli uçaklardan atılan şeyler var. Uçağın hızıyla süpersonik füze haline dönüşen süpersonik füzelerimiz de var. Türkiye Cumhuriyeti ile Amerika Birleşik Devletleri karşı karşıya geldiğinde, hava sahası kapatıldığında bu son gelişmeler ışığında yapılan süpersonik füzeler kendi hudutlarımız içerisinde, sınırlarımız içerisinde ateşlendiği takdirde zaten o hedefleri havada karada vuruyor. Yaklaşık 35-40 kilometre uzaklıktaki bir yapılanmadan söz ediyoruz. Yani bırakın onu top menzilinde zaten ama burada bambaşka bir şeyler olacak gibi görünüyor. Gönül istemez böyle bir çatışmanın olmasını ama belli ki terör örgütü zaten bunu yok olacağını bildiği için göze almış durumda. Çünkü şu an İran kuzeyinde ipler çok gergin ama dediğim gibi bu olayın gökyüzüne yansıması ve orada çok fazla sayıda tekrar böyle uçan cisimlerin sosyal medyada bir takım yayınlanmaya başlaması da bir şeylerin habercisi gibi görünüyor. Peki bu cisimler neden bir felaket sahasında daha çok görünüyorlar? İşte bunu anlayabilmek çok zor. Gerçekten çok zor çünkü 99 depreminde, yani Gölcük depreminde, İstanbul depremi diyoruz ama Gölcük depreminde önce çok sayıda bu tür cisimler görülüyordu. Hem İstanbul üzerinde hem Gölcük üzerinde. Kimse nedenini bilemiyor. Hatta şaşkınlıkla izliyorlardı ki o zaman bu böyle gelişmiş hani telefonlar olmadığı için çoğu çekilemedi ama hep görgü tanıklarının ifadeleri vardı. Özellikle Gölcük'te depremden hemen öncesinde çok sayıda bu tür cismin göründüğü şeklinde bir takım ifadeler çok yoğunluktadır. Açarsanız internette bununla ilgili bilgilere ulaşırsınız. Ve dolayısıyla Hatay depreminden önce, Hatay diyoruz, Kahramanmaraş depreminden önce de bu tür uçan cisimlerin o bölgede çok sayıda görüldüğünü biliyoruz. Yani görüldü. Sosyal medyada yayınlandı bir kısmı. Özellikle Hatay üzerinde çok yoğunlaşmıştı.
Tabii bunların hepsi birer soru işareti olarak karşımızda duruyor. Gönül ister ki hani savaşlar olmasın, bu tür felaketler olmasın ama bu cisimlerin tekrar ortalara görünmesi, bu iddianın, biraz önce söylediğim iddianın tekrar gündeme gelmesi, yeni gelişmiş silahların birden ortaya çıkması bazı gelişmelerin habercisi gibi görünüyor. Bu konuda çok net yayın yapmaya başlayabilirim ama önce kaynağımı doğrulamam lazım. Çok sıkıntılı bir konu ve tabii ki devletin güvenlik anlayışına da zarar vermeden yapmak durumundayım. Yani bilmeden anlattığınız bir şey zarar verebilir teknolojik açıdan ya da gelişmişlik açıdan. O yüzden biraz daha dikkatli dil kullandım. Hepinize iyi akşamlar.